Yenilenen gizlilik sözleşmesine gelen tepkiler WhatsApp'a geri adım attırdı. Şirket önce kullanıcıları sözleşmesinin yürürlüğe girmeyeceğini Rekabet Kurumu'na bildirdi. Daha sonra yapılan henüz kesin karar vermedik açıklaması kafaları karıştırdı.
Güvenliğimizin %50'den aşağı inmesi demek bence.
WhatsApp'ta kalmalı mıyız yoksa çıkmalı mıyız?
Bu süreç biraz yılan hikayesine dönmeye başladı.
Kullanıcılar kaybediyor. Ondan sonra iptal ettiler galiba.
Kullanıcı sözleşmesi uygulanacak mı, uygulanmayacak mı? Sadece Türkiye'de 2 milyon kullanıcının terk ettiği WhatsApp yine gündemde. Bu kez Rekabet Kurumu'nun WhatsApp o sözleşmeden vazgeçti. Türkiye'de uygulanmayacak açıklaması herkesi heyecanlandırdı. WhatsApp aslında kullanıcılar için artık o kadar vazgeçilmez ki sözleşme yapmak zorunda kalsalar bile kullanıcılar ayrılmayacaktı.
Maalesef evet. Alıştık çünkü.
Ne yapacağız? Kaldıracağız WhatsApp'ı. Eski hayatımıza geri döneceğiz. Merak ettiklerimizi arayacağız. Başka bir şey kullanmayacağız.
WhatsApp ise yaptığı açıklamada kafaları iyice karıştırdı. Henüz kesin karar vermedik dedi. Halen yetkili kurumlarla görüşmelerin sürdüğünü vurguladı. WhatsApp'ta kalmalı mıyız yoksa çıkmalı mıyız?
2 milyarın üzerinde WhatsApp kullanıcısı bulunuyor. Dolayısıyla zaten bir şekilde biz bu verilerimizi WhatsApp'a sunmuşuz. Bundan sonra alternatif bir mecra aramak aynı şekilde WhatsApp gibi diğer mecralara da tüm bilgilerimizi vermek anlamına geliyor.
I don't like this because like this is my private and I don't want to share with someone. So like I know now a lot of people stop to follow this messenger. They find another one because nobody agrees this in the future.
Mahrumiyet çağının sonuna geldik. Cep telefonu gece gündüz elimizden düşmüyor. İnsanlarla iletişim kurmak istediğimizde WhatsApp gibi uygulamaları kullanıyoruz. Tabi onların da bazı yaptırımları oluyor. Kullanıcılar terk edince de geri adım atıyorlar. Peki ama bundan sonrası için gönderdiğimiz videolar, ses kayıtları, yazışmalar ne kadar güvende?
Kişisel bilgilerimiz, adres bilgilerimiz, her şey bu veri havuzunun içerisinde ve yarın öbür gün bir hack durumunda da Darknet'te ücretsiz ya da çok düşük ücretlerle de satılabilir.
WhatsApp Avrupa'daki hassasiyeti Türkiye'de göstermiyor. Kullanıcılar alternatif uygulamalara yöneliyor ama
kişisel verilerimiz bir şekilde işleniyordu, takip ediliyordu. Bundan sonraki süreçte de aynısı olmaya devam edecek. Dolayısıyla tam güven söz konusu değil.